Bak burada T avantajlı ama öyle bir şey var. Biliyorsundur.
Yok be kanka.
Var oğlum.
Ya varile geçtiğin zaman hiçbir şey görmüyorum.
Ben var ile girmiyorum işte. Sıkıntı orada. Lan duvara takıldım. Hadi bağlı.
Ya abi çıldıracağım ya. Helal olsun kanka. Ben dedim ben vururum bunu. Bıçak atarım buna.
Çok yanlış bir şey yaptım ya.
Asıl ben yanlış bir şey yaptım. Bıçak denedim. Denemesem alırdım senin de denedim. Gidip bomba kurabilirdim ama. İyi.
Ama ben burayı sevmiyorum ya. Ben burayı tutamıyorum ki.
Helal.
Ben bu arada City'de oynayamam nedense.
Ben T'yi pek sevmiyorum ama T'de başlamayı seviyorum.
Aa, Dust'ta en iyisi bence T ya. T tarafı.
Tabii yani büyük map'te T bence de. Burada garanti. Onu isteyeyim.
Onu, onu demesine var pite bakıyordum hala. Ya timing'e tıkayım.
<laughs>
Elime yanıcı aldım öyle çıktı ya.
Oh. Beleş para. Bombayı da kurdum.
Öldün.
Kaç canım var? Yedim mi bu arada?
Yedim.
Kaç canım var?
Sana ne oğlum? Yedik işte bir şey.
elli dört üç vuruş. <laughs> Sorduğumda.
Biri bombayı... Yo elli üç mermi şey de o da. Sonra bomba da yedim en çok ya.
Bombadan yemişsindir bir de ayağına sıkmışsındır.
Ya bomba sana şey yaptı ya. on on beş canım önce götürdü. Oğlum nar, nara geçtim. Ben seni görmüyorum bu arada.
Ben de görmeden sıkmışsın.
Bana mane falan.
Ah be ya. Oğlum aa duvardan mı yedin sen?
Ha. Yo düz yedim lan. İki mi yedim ben? İki yemişim lan.
Kim? Onu diyorum ki duvardan mı yedin?
Duvarda nerede?
Oğlum ben orada ben yapıyorum, sen gelip kafama vuruyorsun ben.
Bana yapamıyorum ben şu an eskisi gibi. <laughs> Hayır.
Hayır. Hayır. <laughs>
Ya abi sen var ya karaktersiz.
Kanka ne yani? S S C.
Burada mermi değiştiriyoruz.
Ama şöyle bir şey var. Dürbün açmadım. <laughs> Nasıl kapattım?
Gördüm onun sayesinde. Video olmasa vururum. Vallahi burada vuramıyorum ya.
Ya he he. Derdimiz ölmem. <laughs>
<laughs> C S eskisi gibi sarmıyor ya.
Yok ya. Es yeni oynar daha iyi şu an. Öldük lan.
A W P var. Ben S S C sanıyorum.
Yok lan S S C almam artık.
Ben dedim bu çıkıp vuramaz beni. S S C tek yemem.
Yemezsin ölüyorsun genellikle S S C'de. <laughs> Şimdi karşı S S C gelecek. Ha, S S C sıkıntı ya. Ya başkası oynasa sıkıntı yok da sen, sen önce sıkıntı oluyor S S C. yedi. Öyle artık lan.
Helal olsun. Yine bombayla vurmuşum. yetmiş yedi vurmuş. Ben V S'lerde oynayamıyormuşum.
O bomba var ya.
Onu anladım.
Aynen. Sen biraz şeysin. Rekabetçi tarzı. Araç geliyor.
Hoş lan.
Ne oldu?
Ya helal olsun. Ağlamayacağım. Vuruyorsun yani, ne diyeyim.
Yok la izlesem var ya videoyu.
<laughs>
Vuruşlar dik. <laughs> Bekliyor sadece. <laughs> Hadi öpeceğim bir şey yok şu an burada. Abi biraz karaktersiz de karakter. Karaktersiz silah. Bomba on numara geldi de. Hacı bomba önümde sekti. <laughs> Varilin üzerinde.
Varil koruyor seni.
Bomba seke seke geldi, o haberin oldu bu arada.
Ben böyle pusarak oynamayı sevmiyorum ya. Pek de gireceğim abi.
Ben ne yapayım? Dust iki nokta Gang'de bir şey oluyor. <clears throat> Öyle oluyor kanka işte ya. Ne yapsınlar?
Vallahi.
Havalar nasıl ya?
İyi kanka. Hava güneşli, yağmur yağıyor. Ne olsun? Senin orada nasıl?
Daha, daha pencere açmadım öyle diyeyim.
Haydi lan.
Vampir misin oğlum sen?
Niye?
Saat olmuş yedi.
Olur oldum lan. Kanka şöyle şey var, ben dörtte uyandım için sana sıkıntı olmuyor.
<laughs>
Gecenin üçünde mi dördünde?
Geceleri eğim, geceleri eğim kasıyorum, bizi sonra videoya çağırıyor.
Gece bu arada Ali Mert'le attık V S'yi.
Gece eğim kasıyorsun, sonra sabah geliyorsun, Yağız gel oyun oynuyor.
Gece oynayalım ya. Gece uyumuyorum ben sen. Sabah akşam.
Oynayalım.
Devam.
Ben pek oyun oynamıyorum ya bu arada.
Ya, ben sadece Warzone oynuyorum. C S'de şu an video için oynuyorum sana. Normalde C S'de oynuyorum.
Yani hiç oyunun giresim gelmiyor vallahi bu arada.
Hmm. Alışırız ya.
Yalnız ona beş yeniyorsun beni ya. Konuşurken konuşmaya daldım. Pataküte vuruyorsun sen beni. Ben konuşurken oynayamıyorum. Furkan yapma onu bana.
Yerim seni.
Muhabbete dalıyorum ben.
Yerim seni. <laughs>
Hayda gençler duyuyorum duyuyorum bunları.
Az siktir. <laughs>
Bak, kolaydı işte dediğim gibi. İyiler vardır bir de benim gibi daha iyiler.
Kapat ya. <laughs>
<laughs>
Şimdi S S çalınmaz ya. Oysa zırhım vardı ama.
Hello bitches.
Yedik. Ah.
Puh şansına.
Normal ölürüm orada. Yedim mi? Yemedim. Yemen lazım artık.
Senin de yemen lazım abi.
O varille tüküreyim ya.
<laughs>
Varil, varilinizde de üç tane mermisi var. <laughs>
O da iyi kanka.
Tüküreyim ya. Maç dönecek. Üstten bakmasan sevinirim.
O helal.
Hayvan üstte çıkmayın ya.
<laughs> Neden?
Ben bakamıyorum ikisine ya. Refleksim o kadar iyi değil. Yukarı bakan aşağı çekemiyorum o kadar.
Benim de iyi değil. Aşağı indim scope açayım dedim. Nereye baktım belli değil.
Ay senin bombana. Ay senin şeyine. Al yan. Yukarıda mı kaldın lan sen gene? Oğlum. <laughs> O sen yerin içine tüküreyim.
Göster. O kafa gitti ama.
Sen yedin mi?
Yok.
De, nasıl yok lan, yemişsin.
Bomba yedim hepsini de.
<laughs> Yemedim diyor öyle.
Sen dedin ki S S C ile yedim diye sordun sen.
Ben normal yedim mi dedim.
Ya ben bombayla bomba yedim.
Ne yediğini sordum ya mermiyi.
Bombayla kırk yedim. Yanıcıyla on yedim.
Selamünaleyküm baba.
Aleykümselam baba. Lan şu, şu seride en çok en çok korktuğum adamlardan bir tanesi sensin. İkinci Mert.
Vallahi yeniliyorum kanka, benden korkmaya gerek bir ve bir de kötü. Gördüğün gibi bot gibi oynuyoruz.
Şimdi öleceğiz. Yok abi ya.
Benden korkma, yemem seni.
Sıkıntı yok, halledeceğiz.
Halledecek, halledecek.
Biraz şerefsizlik yapacağım da olsun.
Hain, alçak, puşt. Smoke atma, oyun kasıyor.
<laughs> Neredesin oğlum? Adam yok lan. Yazan.
Efendim.
Lan Asayt'te mi yoksun?
Yerlen. Ses alır.
Asayt'te.
Kardeş.
<laughs> Allah'tan S S C bıraktı.
Kanka ben ya da neyse taktiğimi söylemiyorum.
İki silah oynayacağım deme.
Evet, ikisiyle oynuyor. Ah be oğlum. Ama altta doğdum da sen pit atlayabiliyorsun. Böyle boktan bir oyun.
Hı. Map'in boktan o.
Evet, A W P Lego'da oynasak böyle olmaz ama.
Abi bir dahaki seri bu biz. Sonra oraya çağırdım teker teker. Hatta orada ekiple V S atarız direkt. beş vs beş.
Hani iki ve ikiler gelecek mi mesela?
Oo gelir. Yoldaşlar atarız ha. Kendi aramızda. iki vs iki yoldaş.
Olur.
bir yedi.
Yedin mi? Sen yedin mi?
Yok.
Kaçamadım.
Bu arada vurmadım biliyor musun?
Sağa doğru da kaçamadım.
Bak vurmadım, böyle izledim seni.
Ben kör olduğunu sandım da.
<laughs> Yok lan. O ben kör olmuyorum.
Map'in boktan yani.
Ben kör olmuyorum.
Oğlum oyunun bana garezi var.
Niye?
Altta doğuyor.
Aynısı bende de oluyordu kanka. Ay senin tüküreyim.
Senin gibi haince oynamıyorum oyunu.
Yok abi ya. Varilden vuramıyorum.
Varil önemli.
Ben bir de çok geç silah alıyorum ya. Eskisi alamıyorum.
Yemedin ya.
Onu yemen lazım. Yedi.
Yedim zaten. Senin de yemen lazımdı ama sen yemedin.
O varilin arkasında dursam var ya.
Ee,
Ölmezdim. Hayır son tur.
kanka varildeyken hep S yiyor mu?
Ben <laughs> vuramıyorum işte. Öyle bir golsuzluğum var.
Sana belli olmuyor. Bazen tutuyor kolsuzluğun, bazen tutmuyor. Helal olsun kardeşim.
Eline koluna sağlık.
Eline sağlık.
<laughs>
Eline sağlık. İyi verdin elini.
Güzel V S. Şu anda V S'de en çok korktuğum kişi Mert. <laughs>
<laughs>
Gavur ya. Neyse.
A W P Lego'ya beklerim. <laughs>
Tabii her zaman. <laughs> Görüşmek üzere. Bay bay.